Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir arkadaşımız nasıl bize gold atabilir onu öğreteceğim. Videoyu sonuna kadar sarmadan izleyin çünkü işinize çok yarayacak. Şimdi silahlar kısmına tıklıyoruz. Ardından bakın SM1014 yazıyor ya, zar resmi var. Mutlaka zar resmi olan bir silah sizde olması lazım. Bakın zar resminin yanında 850 yazıyor, 845 yazıyor, 486 yazıyor ya. Bakın sat diyorum. Örneğin kaç gold yazalım? 1000, 2000, 3000, biz 100 yazalım. Çünkü karşı taraf bize 100 gold atacak. Siz isterseniz 1000 de yazın, 2000 de yazın. Hiç fark etmez. Bakın oluşturdum. Benim zarımın yanında ne yazıyor ona bakalım. Sadece taleplerime girelim. Benimki kaç arkadaşlar? 0.48. Bunu unutmuyoruz. Çünkü karşı taraf 0.48 yazmak zorunda. Şimdi yedek hesabıma gireyim. Yedek hesap kim? Yani size gold atmak isteyen kişi. Şimdi ben yedek hesabıma gireyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar silahlar kısmına tıklıyoruz. Gold atmak isteyen kişi şunları yapacak. Silahlar kısmına girecek. Tamam mı? Ardından markete tıklayacak. Bu ses gold atmak isteyen kişi. Markete girecek. Buradan filtre diyecek. SM1014'ü seçecek silahlar kısmından. Bakın. İzleyin. SM1014'ü seçiyorum. Bakın şurada kaç goldadır normal hali? 8 gold. Şimdi buna tıklıyoruz. Bakın zar resmi var. Bakın örneğin 767 var, 966 var, 287 var. Bizimki kaçtı? 0.48. Zar resminin yanında 00 yazıyor ya, 3 tane 0. Oraya tıklıyoruz. Örneğin benimki 0.48 diye. Ben 0.48 yazdım. Sizinki de 100 olabilir, 200 olabilir. O sizin silahınıza bağlı. Bakın ben buldum kendimkime. Hem de çok kolay bir şekilde. Bakın herkes de katmış. Yani kanıt gösteriyorum. Ben bu bilgiyi yabancılardan öğrendim. Yani yurt dışından öğrendim. Yani sizin işinize yarar diye ben de paylaşmak istedim. Bakın 100 golda biz de kattık 0.48. En basit yolu bu şekildedir arkadaşlar. SM1014 Serpent en çabuk bulunan silahlardan olduğu için 8 gold arkadaşlar. Yani 8 goldu da kasamıyorsanız gidin benim sıfırdan 10 golda nasıl arttırabiliriz diye bir videom olacak, onu izlersiniz.
Bakın aldım bile. Şimdi ana hesabıma geçeyim. Kanıtını da göstereyim. 100 gold göndermek isteyen bir kişi 80 gold aktarabilecek. Yani şu an bana 80 gold geldi maalesef. Çünkü oyun %20 kesiyor. 1000 gold'da örneğin 1000 gold gönderecek biri size 800 geliyor. %80 geliyor işte. Gördüğünüz gibi 80 gold geldi. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. AKR Taking ve P350 Taking'i bırakacağım. Bilginiz olsun. Abone olursanız çok sevinirim.